İyi akşamlar dostlar. Seans kapanınca sürekli bilgiler ilişkin özel durum açıklaması geldi. Huner pay satışı hakkında arkadaşlar. Hun yenilenebilir enerji arkadaşlar. Baktığımız zaman Huner'de arkadaşlar bir haftadır veya iki haftadır veya üç haftadır ciddi anlamda satış haberleri ağırlıklı olarak karşımıza çıkıyor. Onu da söyleyelim. Şimdi habere baktığımız zaman haber 31 Ekim'de geldi. Seans bittiğinde söylemiştik. Bakın 31 Ekim 2023 tarihinde Hun Yenilenebilir Enerji AŞ payla ilgili olarak 7 lira 85 kuruş ve 7 lira 92 TL fiyat aralığından 1866.622 arkadaşlar, bakın burayı yanlış yazmışlar. Şimdi anlatacağım. Aslında 1 milyon 866 bin 622 TL toplam nominal tutarlı ki bu arkadaşlar şu anlama geliyor. Bu kadar hisse yani toplam nominal tutar gördüğünüz zaman TL değil de arkadaşlar lot sayısı aklınıza gelsin. 1 milyon 866 bin 622 TL nominal tutarlı arkadaşlar satış işlemi tarafından gerçekleştirilmiştir diyor. 31 Ekim'de ve %27'nin altına düşmüş veya sınıra düşmüştür diyor. Kim demiş? Orhun Kartal arkadaşlar, yönetim kurulu başkanı habire satıyor. Peki bunun yanlış olduğunu nereden anlıyoruz? Bakın burada da aynısını yazmış arkadaşlar. 1866.622 yazmış ama arkadaşlar bakın esas değer buradan bakalım. Satmadan önce 159 milyon 466 bin lot varken sattıktan sonra 157 milyon 599 bin 951 lot arkadaşlar. Yani burada aslında burada nokta koyacağı yere virgül koymuş. Tabi burada da sıkıntı, adam ne sattığını bilmiyor gibi gözüküyor. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.